12 taksitle cep telefonu alabileceğinizi biliyor muydunuz? Üstelik 12 ay garanti ve yenileme sertifikasıyla birlikte. Getmobil'de son model yenilenmiş telefonlar kolay ödeme seçenekleriyle birlikte sizi bekliyor. İster 12 ayda yavaş yavaş ödeyin, ister 6 taksite kadar sıfır vade farkından yararlanın, ister peşin ödemelerde ekstra %5 indirimle tasarruf edin. Ve her modelde geçerli 12 ay garantisiyle gönül rahatlığıyla kullanın. Üstelik sadece sizler için hazırladığımız özel bir fırsat var. 20.000 TL üzeri alışverişlerde geçerli 1000 TL indirim kodunu kullanarak ekstra 1000 TL indirim kazanın. Kod da NEOS1000. Detaylar için açıklamadaki linke tıklayın ve Getmobil'le telefonunuzu kolayca yenileyin.
Türkiye'nin en sevilen online marketi Migros Hemen sunar.
Migros'tan söyle.
Bir de şey, hoşuma giden onu söyleyeceğim. Sonra ne yapacağız ve muhtemel kadro geldi önümüze. Hatta ben dedim maçta yayından sonra. Ben ilk defa Jose Mourinho'nun bir lider demecini dinledim dedim. Yani hayır ve bir zeka pırıltılarının olduğu, bir liderin demeci olduğunu söylemişti.
Dinleyelim bunu sizden. Bu bölümü.
Dedi ki 3-1 değil 5-1 maç dedi. Daha fazla olması lazım dedi.
Evet.
O goller öyle santim mantim. Çok netti yani böyle hani ya işte biz kırıl hiç bahsetmiyorum.
Evet.
Ama dedi geçerken şeyi gördüm ben dedi.
Barry Ferguson'u mu?
Ferguson'u gördüm. Her şey bitmiş gibi gidiyordu o odaya dedi. Bitmedi dedi kardeşim, bitmedi. Biraz tabii egzajere ediyorum ama bitmedi dedi. Göreceksin dedi. Futbolcular da çıktı. Soyunma odasında da bu havayı iyi yaratmış ki futbolcular da aynı mantıkla söylediler. Hemen o maçın aksine hemen rövanşı atıfta bulundular.
Evet.
2-0 kazanabileceğimizi. Bu çok güzel liderliktir. İşte kırılma anı vardı da işte biraz gol olmasaydı. Hiç öyle bir şey demedi. 5 dedi, 5 dedik.
Evet.
Ama bitmedi. İçeri maç bitmiş gibi girdi o dedi. Bu benim hoşum.
Evet.
Bak hocam liderlik burada.
Benim de. Evet.
Liderlik burada. Sen ben yapsak olmaz ha derler <laughs> adama da yani.
Hocam zaten yapamayız da.
Tabii zaten Jose Mourinho kimliğinin Fenerbahçe'yi niye çalıştırdığı veya Ahmet'ten Mehmet'ten daha iyi biliyor, işte Aslet'ten daha mı iyi biliyor futbol değil. Belki sen ondan daha da iyi bilirsin. Ama bu cümleyi Jose Mourinho kurarsa etkili olur karşıdaki futbolcu grubuna. Ha olacak olmayacak bilmiyorum ama kimlikle söylenen sözden çok daha önemlidir kimin söylediği sözü. Maalesef böyledir bu. <laughs> Değil mi hocam?
Bu sezonun en büyük
Bayıldım liderlik şeyine yani.
liderlik gösterisi hoca adına buydu.
Çok beğendim.
Ben şeyden çok etkilenmiştim. Porto'nun başındayken işlerin kötü gittiği bir dönemde basının karşısına geçiyor. Soruyorlar. O da cevap veriyor. Böyle yapıyor. Normal şartlarda biz şampiyon olacağız. Anormal şartlarda yine biz şampiyon olacağız diyor eşofmanla da basıp gidiyor. Ve hakikaten o anormal şartlarda şampiyon oluyorlar. Ve ortada ne var ne yok her şeyi alıp gidiyor.
Şimdi bu sezon ilk defa böyle bir şey söylüyor. Yani ligde pek öyle şey yapmadı. Anormal şartların altını çok çizdi. Evet, katılıyorum. Kamuoyu oluşturma çabasıdır bir taraftan. Bunu anlayabiliyorum. Ama en azından oyuncularına anormal şartlarda da biz olacağızı demiş olmasını umut ederim kendi adına. Bu maça dönecek olursak da hocam ben de yaptım antrenörlük. Bazen ben çok şanssız kaybettiğimiz 1-0'la kaybettiğimiz bir maçın arkasından bile çok ezilip büzüldüm. Yani bırakın bu öyle değil hallederiz falan demeyi.
Tabii de <laughs> mağlubiyet adam kedi gibi yapar.
Ben çok ezilip büzüldüğümü hatırlıyorum yani. Utanç içinde, utanarak, hep utanç gibi baktık.
Böyle mi? Öyle anlatma ha.
Ama öyle baktım hocam.
Tamam.
Yani benimki öyleydi. Sokağa çıkamaz halde, oyuncuların bile yüzüne bakamaz halde.
Tamam.
Acaba nerede hata yaptım hep sürekli kendini suçlama. Bu halde baktık. Antrenörlerin çoğunda vardır bu. Bazısı mağlubiyetlerden utanç duyar. Bazısı yani ezilir, büzülür. Bazı, halbuki utanacak bir şey yoktur. Toptur bu. Oraya girmemiştir, buraya girmiştir. Bu kadar basittir yani.
Tabii tabii.
Bu maç öyle oldu. O tarafa değil, bu tarafa geldi top.
En azından onu oluşturdu. Böyle bir havayı oluşturdu.
Ama gerçekten güçlü kimlikler, güçlü karakterler böyle durumlarda ezilip büzülmüyorlar. Çıkıp meydan okuyabiliyorlar. Yerini bulmayabilir bu meydan okuma.
Fark etmez ama çıkacağız, elimizden geleni yapacağız.
Ama
Bakalım ne olacağın sonunda şampiyon olmakla senin anlattığın hikaye gibi normal şartlarda şampiyon olacağız, normal şartlarda şampiyon olacağız cümlesiyle olursunuz size şampiyon yaptı derler.
evet, evet, evet yaptı derler.
<laughs> Yoksa bizim gibi bakalım neler olacak işte <laughs> değil öyle o iş.
Ben de şöyle bakıyorum. Yani bu ilk defa meydan okumadır. Jose Mourinho adına. Bence yerli yerindedir. Heyecan vericidir bir taraftan. Olmayabilir. Ama şunu gördüm. Hocam soyunma odasına 3-1 mağlup girdiniz evde. Bunun halk arasında yani soyunma odası tarifiyle bir şey, yani bir benzetmesi vardır. Yapmayayım, kanalı kapattırmayalım onu.
<laughs> Yok olsun. Soyunma odası da öyle oluyor ama.
Evet. Normalde kimse mikrofona gitmek istemez. O mix zone'dan herkes saklanarak kaçar gider.
Tabii.
Otobüse saklanarak gider. Antrenör ezik büzük iki büklüm vaziyette bir an evvel bitsin de gideyim noktasında olur. Ertesi güne yansır bu antrenmanda herkes böyle salkım saçak gelir, kaldıramazsın takımı ayağa. Böyle gelirler. Ama daha soyunma odasında hemen çıkar çıkmaz o kıkırdayarak gidiyordu. Geçtim zannediyor, öyle değil. Bu bir gün avantaj sağladı Fenerbahçe'ye.
Doğru doğru tabii hocam.
Ayağa kaldırma konusunda.
Evet.
Bakalım bekleyip göreceğiz. Eğer mantıklı oynarsa Fenerbahçe, şimdi de sabır gerekiyor. Şimdi de sakin oynamak gerekiyor.
Doğru.
Ve oyun üstünlüğü almadan skor talep etmemek gerekiyor. Önce korkutup sonra skoru talep etmek gerekiyor.
Bir 5 dakikada senle Şeyin sağ içi, sağ dışı faktörleri konuştuk zaten. Bir farkla gelecek Fenerbahçe kadro. Birkaç soru hocam. Bir 5 dakika onu konuşalım mı hocam bitirmeden partisi?
Tamam.
Bir, kalede İrfan Can Kahveci mi oynar, Livakovic mi?
Bence Livakovic.
Arkadaşlarımıza muhtemeli yazmışlar diye onun üzerinden gidiyorum. Skriniar, Djiku, Mert Müldür. Böyle başlamadı. Kenardaydı Mert, işte Çağlar sakatlandı. Ne diyorsun? Mert Müldür, Skriniar, Djiku. Tamam diyorum ben hocam.
Ben tamam diyorum, oraya Yusuf eklemesi de olabilir.
Olabilir mi?
Mert yerine Yusuf da olabilir.
Olabilir. Alternatif kalır Mert, daha kullanışlı bütün maç için. Ben Livakovic diyorum.
Evet.
Sen de Livakovic diyorsun değil mi hocam?
Evet.
Diyebilirler uzun süredir oynamadı bilmem. Öyle değil. Bazen her dakika oynamak daha zararlıdır.
Tabii.
Eğer 3-1 bittiyse maç. O anlamda söylüyorum.
Tabii.
Değişti. Mert Müldür geldiği için sağa bir çabukluk geldi. Bir denge değil çabukluk. Osayi. Muhtemel için söylüyorum.
Osayi.
Osayi. Fark yaratır değil mi hocam?
Her türlü. Tabii.
Evet.
Evet.
Orta sahada Szymański, Fred.
Evet. Hareketli, çabuk.
Farklıdır değil mi Amrabat'la
Tabii ki. Tabii ki.
Szymański ikilisinden?
Tabii ki farklıdır.
Evet. Talisca'yı öne atmış oyun arkadaşlarımız.
Evet.
Tadic'i kenara çıkarmış.
Evet.
Ben bu sefer evet Tadic'i daha sonra kullanacağını düşünüyorum hocam. Çünkü yaptı bunu.
Evet.
Kritik maçlarda Jose Mourinho.
Hı hı.
Bana mantıklı geldi.
Hocam Talisca'nın sahada olduğu hiçbir senaryo bana mantıksız gelmiyor.
Ha bir de anlara maçın başında ihtiyacı var Fenerbahçe'nin.
<laughs> Doğru.
Çünkü 2-0 geride.
İvmeyi yakalamak için.
İvmeyi yakalaması için ilk yarıyı 1-0 bir farkı yakalayabilirse anlara ilk yarı daha çok ihtiyacı olduğu için o yüzden Talisca.
Doğru.
Organizasyonda çok anlara ihtiyaç var şimdi.
Doğru.
Ve Nesyri Dzeko ikilisi.
Evet.
Biraz havaya sokayım diye Fenerbahçe şeyini söylüyorum.
Ya beni soktunuz havaya.
Kazanamaz mı hocam ya?
Niye kazanamasın hocam?
Değil mi?
Kazanamaması için.
Ve geçen takımdan farklı bir takım bu.
Evet.
İsim olarak değil, oyuncu profilleri ve yapabilirleri olarak da farklı bir takım.
Doğru.
Sizin dediğiniz yalnız çok doğru. Bütün bir maç boyunca hata yapmadan, kusursuz dedim sen.
Evet.
Genelde kusursuza yakın dersin.
Hı hı.
Kusursuz bir 90 dakika veya 120 dakika oynaması lazım dedin değil mi hocam?
Aynen böyle.
Evet. Galibiyet biraz da bu denklemden geçiyor değil mi hocam?
Aynen böyle.
Evet.
Aynen böyle.
İnşallah istediği sonucu alacaktır Fenerbahçe'de. 2 gün değil mi? Perşembe oynuyor.
Perşembe oynuyor.
Heyecanla bekleyeceğiz ve yorumlayacağız diyelim.
Bekleyeceğiz.
Beşiktaş'ımıza geçelim.
Beşiktaş'ınız.
Kaybeden Beşiktaş'ımıza geçelim.
Evet.
Türkiye'nin en sevilen online marketi Migros Hemen sundu.
Migros'tan söyle.